Parçasını alkışlıyor.
Değerli Plevneliler, İlçe Başkanımız Bülent Bürgül'e konu, bu güzel konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Değerli hemşehrilerim, sekiz Haziran'da omuz omuza halkın iktidarını hep birlikte kuracağız. Bu mücadelede her zaman halkın yanında durmadan çalışan bu memleketin evladı ben Gönen'de doğdum, Gönen'de büyüdüm, ben bu topraklarda yoğruldum diyen Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili adayımız, sizin çocuğunuz, Gönen'in evladı Ahmet Akın'ı çağırıyorum. Buyurun Sayın Vekilim.
Bu alkış hakka, hukuka ve ekonomiye, özgürlüğe, barışa ve adalete, laikliğe, demokrasiye ve cumhuriyete zulmeden malum zihniyeti protesto alkışıdır. Türkiye'yi yaşanmaz bir ülke haline getirenlere meydan okumadır. Alkışlıyoruz. Avuçlarımız patlarcasına alkışlıyoruz. Milletçe. Gelin, oy verin, gitsinler. Yaşanacak bir Türkiye geliyor.
Canım hemşerilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Değerli hemşerilerim, ben Ahmet Akın, kırk bir yaşındayım. Gönen'de doğdum, Gönen'de büyüdüm, bu topraklarda yoğruldum. Partimizin aldığı karar doğrultusunda yirmi iki bin üyemiz tarafından seçilerek partimizin ikinci sıradan milletvekili adayı oldum. Yani örgütüm beni bir nevi Balıkesir milletvekili yaptı. Hiç merak etmeyin. Allah yolumuzu açık edecek.
Malum zihniyet.
Değerli dostlarım, her zaman söylüyorum, üyelerime de partilerime de söyledim, halkımın da karşısında tekrar söylüyorum. Sorumluluğumun farkındayım. Her zaman dediğim gibi bütün Gönen, bütün Balıkesir benim ailem ve bütün Gönen ve Balıkesir'in sorunları benim sorunum. Allah'ın izniyle her zaman yanınızda, her zaman hizmetinizde, her zaman emrinizdeyim.
Değerli dostlarım, değerli hemşerilerim, sizlerden biriyim. Öyle sonradan otuz beş sene sonra buralara gelip de Gönenliyim demiyorum. Aslanlar gibi buradayım, hep burada oldum, hep de burada olacağım, hiç merak etmeyin. Bakın değerli dostlarım, altı senedir dersime çok iyi çalıştım. Onun için söylüyorum, onların beceriksiz vekillerine hiç merak etmeyin. Millet vekil görsün, hem de Gönenli, hepsinin tozunu attıracağız. Değerli dostlarım, biliyorsunuz son zamanda Gönenli modası oldu. Herkes ben Gönenliyim diyor. Ama ben harbi Gönenliyim. Yani yukarı mahalleden aşağı mahalleye çok güzel biliyorum nasıl yolumuz diye. Onun için modamız Gönen moda oldu. Ama merak etmeyin, Gönen'i Türkiye'de moda yapacak yine de sizin gerçek evladınız. Hiç merak etmeyin. Değerli dostlar, Allah'ın izniyle, sizlerin desteğiyle memleketimizin üzerine çöken A K P karanlığını tek tek ampulleri patlatarak, Gönen'den başlayarak buradan iktidara yürüyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Değerli dostlarım, şimdi biz ne diyoruz? Yaşanacak bir Türkiye. Bunu neden diyoruz size izah edeyim. Bakın on üç yıldır iktidara gelen ve iktidara gelirken yoksulluğu ve yokluğu bitireceğim diye gelen bir iktidar var. Şimdi durum ne? Ben size bir izah edeyim. altı buçuk milyon işsiz kardeşimiz var. on yedi milyon yoksul kardeşimiz var. Maaşı bin liranın altında emekli büyüklerim var. Toplam emeklimiz on iki milyona yakın. Şimdi burada ben bir sormak istiyorum. bin liranın altında emekli maaşı alan var mı? Ey Davutoğlu sen gel de Gönen'i gör. Diyor ki bin liranın altında maaş alan yok. Adamın kafası karıştı, ne yapsın? Birisi elinde Kur'an'la miting yapıyor, ötekisi başka bir yerde. Değerli dostlarım, bakın bunlar dünyadan bir haber. Ama emekli büyüklerim, hiç merak etmeyin, birazdan size anlatacağım neler yapacağımızı. Daha bitmedi. Eve hapsedilen kadınımız var. Tehditlerle susturulmuş bir medyamız var. Hukuk sistemini siz daha iyi biliyorsunuz. Çırpınan, borç batağında çırpınan milyonlarca vatandaşımız var. Ve adaletsiz bir düzen var. Bir de ne var? Ayakkabı kutuları, evde para sayma makineleri. Değerli dostlarım, biliyorsunuz hakkımı istiyorum diyen önce karakola, sonra kodese, oradan da hapise. Yazıklar olsun bu düzene.
Manzara bu. Biz onun için diyoruz yaşanacak bir Türkiye diye. Onun için yollardayız. Yaşanacak bir Türkiye için. Değerli dostlarım, bakın Gönen'in merkezindeyiz. Burada çiftçi dostlarımız var, köylü hemşerilerim var. Allah razı olsun hepsinden. Şu ana kadar çok çektiler. Ne yaptılar? Biz ne diyoruz? Mazot bir buçuk lira olacak. Onlar ne diyor? Olmaz. Ne neden olmaz? Çünkü onda vergi var diyorlar. Şimdi değerli dostlarım, bütün çiftçi büyüklerim, lütfen sizler de iletin. Mazotun maliyeti doksan sekiz kuruş. Kar dahil satışı bir yirmi bir. Biz ne diyoruz? Bir buçuk. Zarar nerede? Yok. Onlar ne yapıyor anlatayım. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Yakut, elmas, pırlanta, vergi yok. Daha bitmedi. Kendi taşeron şirketleri İstanbul'da, oralarda, buralarda inşaat yaparken onların kullandığı mazot da bir yirmi bir kuruş. Ya değerli kardeşler, bizim çiftçimiz bu memleketin üvey evladı mı? Onlar üvey evlat, memleketimizin başı çiftçiler. Bakın, bakın memleketin büyümesi üretimden geçer. Üretim çiftçiden başlar. Ulu Önder Atatürk ne demiş? Köylü milletin efendisidir. Neden demiş? Çünkü memleketimizde çiftçi ekecek, biçecek, kazanacak, kazandıracak. Bunun en büyük örneği nedir? Hollanda. Konya büyüklüğünde bir yer. Konya büyüklüğünde. Fakat dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesi. Teşvik bizim Türk milletimizin aldığı teşviğin on misli. Şimdi ben bütün Balıkesir'i geziyorum. Gitmediğim yer kalmadı. Onun için onlar korkuyor.